Değerli basın mensupları, Kızılcahamam'da planlayıp oturumlar halinde yaptığımız göstermeyeceğiz. Devamlı bir adım önde olacağız. Devamlı daha iyisini yapmayı düşüneceğiz. 19 Şubat 2022 tarihinde başlamak suretiyle en son seçimlerde CHP'nin sandıktan birinci çıktığı 6 il ve 125 ilçeyi kapsamına alan 131 ayrı seçim bölgesinde bu partinin gerçek yüzünü, zillete nasıl düştüğünü, bölücülüğe nasıl teşne olduğunu, karanlık yönlerini birer birer anlatacağız, milletimizi aydınlatacağız. Bunun yanında bütün ilçelerimizde çalışmaları yoğunlaştıracağız. Bu defa da temamızı adım adım 2023 ilçe ilçe anlatma ve aydınlatma toplantıları olarak belirlemiş durumdayız. Cumhuriyet Halk Partisi tarihine sırt dönmüş, istikametinden şaşmış, Aziz Atatürk'le yollarını ayırmış, Türkiye'nin kuyusunu kazmak için kolları sıvamış, siyaset yozlaşması, siyasi yıkım müteahhididir. Kaldı ki eylem ve emelleriyle bunu defalarca ispat, hatta tescil etmiştir. Kuvayi Milliye izlemelerine hiç kimse aldanmamalıdır. Tam tersine CHP kuvayi militanlık, kuvayi miskinlik, kuvayi melanetliktir. Cumhuriyet Halk Partisi, HDP ve zilletin diğer çıkar ortakları emperyalizmin mızrak ucudur. Zillet İttifakı Türkiye'ye doğrultulmuş kanlı silahın pas tutmuş tetiğidir. Zillet İttifakı küresel ve bölgesel nifak üretim lobilerinin içimize sızdırılmış truva atı, aramıza yerleştirilmiş saat ayarlı bombasıdır. Zillet İttifakı Türk demokrasisi ve siyaset hayatına dış güçler tarafından döşenmiş mayın tarlası, imal edilmiş maymuncuk anahtarıdır. Maalesef Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren kardeşlerimiz aldatılmaktadır. Onların tertemiz iradeleri karalanmaktadır. Bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin 1920'li yıllardaki Cumhuriyet Halk Partisi ile uzaktan yakından alakası kalmamıştır. Nitekim Kemal Kılıçdaroğlu ve yönetimi altındaki CHP tanınamaz halde tarif edilemez kırattadır. Nerede bir bozgunculuk, hangi alanda bir buhran varsa Cumhuriyet Halk Partisi oradadır. Nerede bir tehdit varsa Cumhuriyet Halk Partisi ve yandaş partileri kıyısında veya köşesinde, eşiğinde veya tam ortasındadır.
Cumhuriyet Halk Partisi Türk milletinin hassasiyetleriyle alenen oynamaktadır. Bunu siyaset zannedecek kadar da ateşle oyun halindedir. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın fotoğrafının ve imzasının bulunduğu bir afiş son günlerde billboardlarda gösterilme sunulmuştur. Bu afişte de ilamı yapılan ve vahameti iflah olmaz düzeylerde olan ibareler şu şekildedir. Etnik köken, inanç, engellik, cinsel yönelim yasayla dezavantaj olmaktan çıkarılacaktır. Türkiye'de dezavantajlı hiçbir kesim yoktur. Var diyenler, bunu ısrarla iddia ve ifade edenler, Türkiye düşmanlarının değirmenine altı delik kovalarıyla su taşıma gayretkeşliğinde olan bir avuç kiralık kalem, 3-5 kibirli sözde aydın, kuklalaşmış siyaset artıklarıdır. Etnik kökenin dezavantaj olduğunu söylemek, Türk milletine meydan okumak, milli kimliği yok saymaktır. Bunun adı bölücülüktür. Anayasanın 66. maddesini kasten çiğnemektedir. İnanç konusunda dezavantajından bahsetmek tepeden tırnağa iftiradır, izansız ve iffetsiz bir yalandır. Engelliliğin dezavantaj olduğunu ileri sürmek saptırmadır, hiçbir temeli olmayan uydurmadır. Cinsel yönelim hususundaki dezavantajından dem vurup bunun yasal güvenceye alınacağını vaat etmek, ahlak ve maneviyatımıza sürülmüş kara bir lekedir. Kılıçdaroğlu böyle bir tarihi hatanın ve haya noksanlığının nasıl figüranı olabilmiştir? Cumhuriyet Halk Partisi Müslüman Türk milletinin itibarıyla, irfanıyla, ihlasıyla, itikadıyla, manevi ihtişamıyla hesaplaşmaya nasıl cüret ve cesaret edebilmiştir? Bu nasıl bir küstahlıktır? Bu ne biçim bir siyaset küçüklüğüdür? Milletleri ayakta tutan en önemli unsur ahlaktır. O bozulmaya yüz tuttu mu toplumda bir boğuşma başlayacak, haklılık kuvvete dayanacaktır. Neticede yıkım kaçınılmaz hale gelecektir. Cumhuriyet Halk Partisi milli ahlaka el kaldırmıştır. Cumhuriyet Halk Partisi milli birliğe kaş çatmış, yüz asmıştır. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'ye yumruk sallamış, bunun adına da demokrasi diyecek kadar zırvalamış, rezaletin dibine yuvarlanmıştır.
Cenab-ı Allah Enfal suresinde bizlere şunu emretmişti. Birbirinize girmeyin ki maneviyatınız sarsılmasın, devletiniz gitmesin. Cumhuriyet Halk Partisi milleti birbirine düşürmek, milletin birbirine girmesini temin etmek için korkunç bir provokasyonun yüklenicisi ve siyaset temsilcisidir. Buna seyirci kalmayacağız. Bu zillete ve yakın tehlikeye asla müdahale etmeyeceğiz.